Güzel bir Antep sabahından günaydınlar efendim. Antep'te hava bugün bir yağmurlu bir güneşli. O nedenle çekimimizi biz içeride yaptık ve Antep'in sabah kahvaltısının vazgeçilmezi beyran efendim. Yani çorba deseniz biraz çorba, et yemeği deseniz biraz et yemeği. İkisinin ortası beyran yemeği. Peki beyran nasıl yapılıyor? Yine ustasından öğrenelim. Ustam kolay gelsin.
Teşekkür ederim, hoş geldiniz, sağ olun.
Ya ustam kime sorsak sabah beyran için diyor, beyran yiyin diyor.
Evet.
Nedir bu beyran? Bize anlatır mısın?
Efendim beyran ekstra sabahlar yenir ama şu an artık gün boyu yapıyoruz. Bu gelenekselden eski sudan duyduğumuza göre 152 sene bir mahallesi vardır. Bu bir sabah yemeklerinden doyurucu bir yemektir. Ve kuzu etinden koyun eti, haşlanmış pirinç ve iç yağ. Hani bu et suyu. Bunda ne var? Sarımsak var, biber var. Bu bir antibiyotik. Yani kış günleri muhakkak haftada 3-4 sefer yenmesi lazım.
Doğal antibiyotik.
Doyurucu. Tabii. Bu doyurucu bir yemektir yani. Eski son duyduğumuz bir yemek.
Yani beyranı içtiğinizde efendim hasta olmuyorsunuz.
Allah'ın izniyle.
Değil mi Marş?
Evet.
Yani özellikle kışın gelin Antep'e beyran için, beyran yiyin.
Niye?
Allah'ın izniyle hiçbir hastalığınız kalmaz.
Allah'ın izniyle.
Peki
Gribez, nezleye, soğanına çok birebir. Hele ki yeni yetişmiş çocuklar için çok faydalı bir şeydir. Niye? Et suyu bu ya. Zararı yok. Faydalı bir şeydir.
ya ustam Allah aşkına bana anlat. Şimdi bu beyran çorba mıdır, yemek midir?
Bu bir yemektir.
Nedir bu ya?
Gerçekten yani eski Fatsa'da araştırırsanız eski ustalarımızın demesine göre bir yemek. Yani doyurucu bir yemektir. Yani bunu sabahleyin yediğin zaman yani gün boyu yemek yemeyebilirsin.
Yemek yok.
Doyurucu bir yemektir yani. Bu doyurucu bir yemektir yani. Evet. Yani bunların ne için? Et, pirinç, et suyu.
Başka bir şey yok.
Vücudu diş tutar, dok tutar. Yani hareketli dersen diş tutar. Yani vücudunu diş kalır. Yani ne gün boyunu yani böyle şey başlarsın ya. Atik başlarsın ya.
Açık başlayalım. O zaman bir gösterir misiniz?
He. Sahnemizi tabanına iç yağ koyuyoruz ve haşlanmış pirinç ve koyun eti. Burada ocağımıza geçiyor.
Tamam.
Şimdi ocakta veya süratli yandı ocak.
Evet.
Ve sarımsak biber atıyoruz. Sarımsaklı su. Aynı et suyu da sarımsak var. Ben sarımsak istemeyebilirsin. Ama bu da et suyu. Şimdi bunu 12-13 saat pişiyor.
12-13 saat.
Tabii tabii. Tüm gövde, kemikli gövde.
Ustam mis gibi bir koku var. Nedir bunun içinde, ne var?
Abi bu et suyu, saf et suyu. Bu kendi etimizin saf et suyudur. Yani bu hastalarımıza şifadır.
Oh oh oh, nasıl mis gibi kokuyor sevgili seyirciler.
Niye? Bir
Nasıl mis gibi kokuyor sevgili seyirciler.
hasta olduğu zaman ne derler? Hani haşlanmış et, et suyu isterler. Bu da et suyu. Saf et suyu. Bu 12-13 saat pişiyor. Burada ne yapıyoruz kendine?
Yanına, evet.
Ocakta sarımsaklı su. Et suyu da bunda sarımsak var.
Sarımsak var bunda.
Sarımsak tabii.
Evet.
Et suyu. Ama bunu ocağa girdiği zaman ne yapıyoruz? Biber atıyoruz. Sarımsaklı su, et suyu. Ne oldu abi bu? Antibiyotik.
Antibiyotik.
He, ne oldu? Şifa.
Şifa.
He. Yani,
Aman Allah'ım. Et suyu, kuzu eti, pilav, üzerine sarımsaklı et suyu, bir de pul biberi koyduk mu al sana doğal antibiyotik. Allah'ım. Şimdi bir tane hazır orada.
tabii.
Ben müsaadenle bir tadına bakayım.
Tabii tabii buyurun.
Bir ufak kaşığımız varsa şu anda ustam bize pişirdi. Biraz soğumasını bekledik çünkü alevin içinde pişiyor bu beyran. Şimdi bakıyorum tadına. Oh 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 oh. Önce şöyle bir bakalım. Gerçekten içinde etler erimiş erimiş. İçinde etler şu anda erimiş bu etler.
Abi bunda et kelle yok. Bu kelle paça değil.
Yok. Evet, yok değil.
He. Bunda et var.
Tamamen kuzu eti.
Evet, bunda et var. Bu et.
Kuzu etine bakın. Oh, içinde pilav.
He.
Vallahi ustam.
Abi bir parça limon. Bir parça limon. Biraz da karabiber attığımız daha güzel, şahane.
Tamam. Bitti mi?
Ya ne demek?
Çok teşekkürler ustam.
<laughs> Allah razı olsun. Afiyet olsun.
Vallahi ben bir tane daha dayanamadım. Bir tane daha tadına bakacağım.
Tabii tabii buyurun.
Biraz daha. Ağzım yandı biraz ama sıcağından, acısından değil. Harika. Elinize sağlık ustacığım.
Afiyet olsun. Allah razı olsun.
Çok teşekkür ettim.
Bir teşekkür ederiz. Afiyet olsun.
Eller yağlı birazcık. Çok sağ olasın ustacığım.
Afiyet olsun. Allah razı olsun.
Biz şimdi yiyenlerle birazcık röportaj yapalım. Efendim sabahın körü siz beyran yiyorsunuz.
Beyran Antep'te bir alışkanlık. Artı Antepli olup da beyran yememek olmaz.
Şifa bir de değil mi?
Doğal şifa. Tamamıyla.
Antibiyotik.
Tamamıyla antibiyotik. Yani onu ancak yiyen bilir. Antep'e gelip de yemeden gitmesinler yani onu söylüyorum.
Pişman mı olurlar?
Pişman olurlar.
Sevgili seyirciler, Antep'e gelip de beyran yemeseniz birçok şeyi kaçırmış olursunuz.
Aynen öyle.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Efendim afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Size de kolay gelsin.
Doğal antibiyotiği almışsınız.
Evet.
Yok alma, daha alacak ya.
Alacak.
Alacağız.
Alacak.
Evet.
Adam İstanbul'dan geldi.
Yapmış, önüne koymuş.
Bak ta İstanbul'dan geldi yemek.
Siz İstanbul'dan mı geldiniz?
Tabii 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 İstanbul'dan geldi.
Evet. Evet.
Siz de benim gibi misiniz? Yani
Yok, ben Gaziantep'liyim.
Evet evet.
Evet.
Anteplisiniz. Peki ne düşünüyorsunuz beyran için efendim?
Beyran güzel bir yiyecek. Yani şifa şifa. Şifa. Yemek lazım.
Herkes bundan bir tadına baksın. İstanbul'da da yapıyorlar zaten her tarafta. Ama Mustafa Usta'nın yeri işini tutmaz.
Burayı tutmaz değil mi?
Tutmaz.
Geleceksin, beyranı Antep'te yiyeceksin. Görüşürüz ustam, çok sağ olun. Eğer bizim gibi Antep'e soğuk bir kış günü gelecek olursanız mutlaka güne beyranla başlayın. Çünkü beyran aslında doğal bir antibiyotik.
Lokman Bizim şehirde.
Gaziantep'lerde güne genellikle nohut dürümle başlıyor. Peki nedir bu nohut dürümün sırrı? Niye bu kadar ucuz ve niye bu kadar leziz? Onu da ustamızdan öğrenelim.
Bunun sırrı şurada. Ustamızın yapmış olduğu kaliteli bir şekilde nohut, kaliteli bir şekilde işçilik, güzel bir şekilde muhabbet, müşterimizi de çok güzel bir şekilde ağırladığımız için Antepler de bizi tercih ediyorlar. Bunun için çok mutluyuz.
Peki ne kadar dürümün tanesi?
Dürümü 2,5'a veriyoruz. 2,5 milyona bir insan karnını doyurabiliyor. Dürümümüz de öyle az değil. Yani ekmeğimiz anca doldurur. Yani içi bol, bol kepçe.
Bol kepçe dürüm.
Çünkü ustamızın bize bir nasihatı var. Der ki nohudu fazla koyun, eksik koymayın. Nohut eksik olursa günahı size, fazla olursa benden gitsin der. Biz de onun için bol kepçe veriyoruz. Gaziantep'lerde bizi beğeniyorlar.
Peki ben de yapabilir miyim bu? Şimdi sarabilir miyim, yapabilir miyim sizce?
Bir deneyin.
Deneyelim mi?
Tabii.
Hadi bir deneyelim bakalım biz de. Nerede bizim lavaşımız?
Evet.
Şuradan bir tane lavaş alalım. Şöyle koyduk.
Evet.
Acılısından yapalım.
Evet.
Aldık nohutu ve bol kepçe, Adil Usta'nın şeyi gibi değil mi?
Evet. Evet.
Birazcık daha mı?
Biraz daha.
Biraz daha bol kepçe. Bunu böyle koyduk içine.
Evet. Evet.
Buradan yeşilliğimizi koyduk.
Yeşillik. Evet.
Sonra pul biberimizi attık.
Biber atıyorsun. Eşkimi sıkıyorsun.
Ekşimiz var.
Evet.
Ben bunu kolonya sandım.
Tatlandırıcı. <laughs>
Şimdi işte nohut dürümüz. Anteplilerin her sabah sabah namazından sonra kalktıp yemeğe geldiğim fakir fukara kebabı da diyebileceğimiz bir kebap. Buyurun, afiyet olsun. Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba. Esra adım.
Esra, kaç tane götürüyorsun böyle?
Yani günlük bayağı bir gidiyor. Şirkette çalıştığımız için siparişlerimiz oluyor. Bazen sabah kahvaltıya biz alıp geliyoruz. Böyle yani.
Acılı söyledin, acılı mı seviyorsunuz?
Yani genellikle acılı seviliyor.
Peki nedir bu nohut dürümün sırrı? Niye bu kadar çok seviliyor Gaziantep'te?
Kaymak gibi çünkü.
Yani yumuşak, çok güzel. Herkes seviyor.
Peki burada kahvaltıyı herkes dışarıda yapıyor. Evde yemiyor mu kimse ya?
Siparişler veriliyor zaten, eve de gidiliyor.
Siz daha çok burada mı? Sırf nohut dürüm için mi yemiyorsunuz, kahvaltı yapmıyorsunuz?
Evet.
Peki en çok hangisini seviyorsun dürümlerden?
Nohutla kızartma.
Nohutla kızartma.
Evet.
Daha mı iyi oluyor öyle?
Yani.
Afiyet olsun o zaman.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Görüşürüz. Ustam kolay gelsin.
Sağ olasın abi, hoş geldin.
Ne yapıyoruz şimdi burada?
Nohut dürümü için kendi ekmeğimizi kendimiz yapıyoruz abi.
Peki nedir bunun püf noktası?
Püf noktası hamurun kaliteli olması, malzemenin kaliteli olması, ekmeğin daha kaliteli ve yumuşak çıkması için.
Yani buradan sıcak sıcak pideler çıkıyor, oradan nohut dürümü mü gidiyor?
Evet, sıcak ekmekten nohut dürümü daha güzel oluyor. Onun için fırınımız kendi içerisinde olduğu için daha lezzetli ekmekten çıkartıyoruz.
Peki günde kaç tane pide pişiriyorsun böyle?
Aşağı yukarı 1500-2000'e yakın hocam.
Peki zor oluyor mu?
İlla ki biraz zor oluyor. Her şeyin bir zorluğu vardır.
O zaman kolay gelsin sana.
Sağ olun hocam, Allah razı olsun.
Görüşürüz.
Sağ olun.
Gaziantep deyince akla bir de yemeni gelir. Peki bu yemeni nedir? Bunu öğreneceğiz. Ne işe yarar, faydası nedir? Onu da hadi gelin hep beraber öğrenelim. Ustam merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Çok şükür hamdolsun, sizleri sormalı.
Ya ustam herkes yemeni, yemeni, yemeni. Bu Yemen'den mi geliyor bu yemeni?
Evet. Evet, tabii Yemen'den geliyor. Bu ayakkabı falan yokken yani yüzyıllar önce Yemen'den Yemen Ekber isimli bir şahıs yapmıştır. O yüzden ismi bu zamana kadar hep Yemeni ile bilinir.
Şimdi ne özelliği var bu yemenin diğer ayakkabılardan?
Bunların özelliği bunlar komple el yapımı, orijinal deri yani sentetik yapay hiçbir malzeme yok. Ayakta ter koku olayı vermiyor. Çıplak ayakla falan rahatlıkla kullanıyor. Ayakta işte ter koku, mantar yapmıyor. Yani sentetik hiçbir olay yok bu ürünlerde.
Peki pahalı mıdır bu ustam?
Bunların fiyatları yani 35 liradan başlıyor. Yani kalitesine, işçiliğine, modeline göre fiyatları değişiyor.
Yani en pahalısı ne kadar, en ucuzu ne kadar?
Yani en pahalısı 35 lira şu ürünlerin fiyatı. Bu grupların 50 lira, 60 lira, 70 lira.
Evet.
O aralıklarda yani fiyatları.
Peki bağcıkları da mı bunun deri?
Tabii %100 orijinalleri yani bunlarda sentetik olayı hiç yok. Ökçelerine kadar falan kösele bunlar.
Kötü.
Ayrıca 3 çeşit deriden yapılır. Altları manda köselesi olur. İçleri kuzu derisi olur. Yüzleri keçi veya dana derisinden yapılır. 3 çeşit deriden yapılır.
Peki Ustam, biz bunu dışarıda çok fazla yerde görmedik. Genelde Antep'te mi vardır yemeni?
Şu anda Türkiye'nin her yerinde var yani tek Antep değil. Yani imalat Gaziantep'te yani.
Ama imalat
Evet, evet, evet.
Gaziantep'te. Siz de yapıyor musunuz?
Tabii ki ben de yapıyorum.
Peki ekran başındaki seyircilerimize var mı bir öneriniz? Genelde ne zaman giyiliyor bu yemeni?
Evet. Yemeniler genelde yani mevsimlik yılın 7-8 ayı kullanabilir. Tabii sağlığını sıhhatini düşünen bunları giyer diyorum.
Peki ama birazcık sanki yazlık gibi bunlar.
İşte diyorum ya yani yılın 7-8 ayı kullanılır. Hani yani kışın yağmurlu ortamda falan giyilmez ama yani havanın iyi olduğu günlerde yağış olmayınca her zaman giyilebilir yani.
Yani diyorsun ki ayak kokusuna, tere, mantara, yemeni birebir.
Evet, aynen. Aynen. Evet, katılıyorum.
Lokman Bizim Şehirde tüm hızıyla devam ediyor. Gaziantep çarşısını gezerken kasap Erdal amca bizi gördü ve dedi ki siz bunları çekiyorsunuz ama bir de Antepli ne yapar ne yer, gel onları göstereyim dedi. Seni muhteşem üçlüyle tanıştıracağım dedi. Ne dedim o muhteşem üçlü? Kasap, fırın ve bakkal üçlüsü. Şimdi biz de ona kulak verdik ve Erdal abinin yanına geldik.
Hoş geldiniz.
Erdal abicim nasılsın?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz?
Eray yeğenim. O da ustamız. Beraber yapacağız inşallah yemeğimizi.
Ne yapacağız ustam, bize ne yapacaksın?
Soğan kebabı yapacağız. Lahmacun yapacağız. Alışverişimizi yapacağız. Burada hazırlayacağız. Gaziantep'te nasıl kadınlar hemen yemeği söyleyecekler. Böyle akşam misafire yemek hazır. O şekilde hazırlayacağız. Sizi de misafir edeceğiz.
Burada afiyet edeceğiz. Peki Eray ustacığım, yani burada Antepli bunları mı yapar? Kendisi mi yapar yemeğini?
Antep'te hanımlarımız misafirleri geldiği zaman evlerinde yemek hazırlarken yanında bir de der ki ne bize bir tepsi soğan kebabı yapın, bir tepsi bize lahmacun yapın, işte tavamızı yapın gönderin derler. Biz burada hazırlarız, etini her şeyini biz kendimiz buradan hazırlarız. Pişmiş bir şekilde evine tekrar göndeririz şey.
O zaman buranın hanımefendileri birazcık tembel mi yoksa?
Ya onlar zaten biraz kilo alıyorlar. Rahat oldukları için. <laughs>
Size yaptırıyorsa o zaman ne anlamı kaldı ki?
Evde yapılan yemeklerimiz farklı.
Farklı.
Hayır. Bu usta işidir.
Bu Antepli'nin sokakta yediği, yani bütün esnafın yaptığı şey mi aslında?
Tabii tabii, yani esnafımız da mesela telefon açar. Ya işçilerine veya çalışan arkadaşlarımıza şu kadar yemek yapın, tava yapın. Ne şekilde isterlerse yaparız, hazırlarız, götürürüz yani.
Götürürsünüz.
Hı hı.
O zaman merakla bekliyoruz Eray Usta. Ne yapacağız şimdi?
O zaman şimdi hep birlikte buyurun muhteşem üçlünün birincisine bakkalımıza gidelim.
Birinci ayağına. Bakkala gidelim.
Evet.
Hadi o zaman Erdal abi biz gidelim şöyle. Burada bula davulcu. Kolay gelsin. Oo, bakkala böyle güle gibi gidiyoruz.
Tabii ki tabii ki ya sizi karşılamak için geldiler.
Ha. Sağ olun. Oo, harika, süper. Böyle bakkala gidemeyiz. Hadi hep beraber o zaman. Oh.
Çocuk hepsi oynamıyor mu burada? Şimdi muhteşem üçlünün ilk ayağı değil mi?
İlk ayağındayız, evet.
Eray Usta göster bakayım ne yapacağız, ne alacağız?
Şimdi yemeğimiz için lazım olan malzemelerimizi elimizle tek tek seçip dükkanımıza geçeceğiz.
Dükkanımıza. Ne seçeceğiz peki?
Evet. Lahmacun için domates, al biber, yeşil biber, maydanoz ve yeşil sarımsak.
Yeşil sarımsak.
Evet. Bunları tek tek seçeceğiz özenle.
Evet.
Ondan sonra dükkanımıza geçip hazırlayacağız.
Hazırlayacağız. Evet, tanıyalım sizi.
Ben Mehmet Ali.
Mehmet Ali Bey, Antepliler sokakta bu kültürü mü yaşarlar?
Sokakta değil, genellikle bu kültür. Yani evlerde fırın yemeklerini kasaba dışarı yaptırırlar. Diğer ev yemeklerini, tencere yemeklerini evde yaptırırlar.
Kendi yaparlar. Peki siz hangisini daha çok seviyorsunuz?
Vallahi damak tadımız hepsi de aynı bize aynı.
Aynı mı? Değişen bir şey yok diyorsunuz yani.
Yok. Güzel yemeklerimiz.
Evet.
Peki sizi tanıyalım.
Cuma Yılmaz.
Cuma Bey, siz ne iş yapıyorsunuz?
Emekliyim.
Emeklisiniz. Neyden emeklisiniz?
Vallahi sigorta SSK'da.
Bulduk diyorsun, emekli olduk.
Ha, emekli olduk.
Peki nasıl oluyor burada? Fırında pişen kebap mı daha güzel yoksa yengelerimizin yaptığı yemek mi? Ablalarımızın.
Vallahi Antep'in gelenek yemekleri daha güzel.
Daha mı güzel?
He.
Şimdi fırın kebabını iyi yapar mı diyorsun Erdal Usta?
Fırın iyi yapar ama kasabımız Erdal da iyi yapıyor.
İyi mi yapar Erdal abi?
İyi yapar. Bu mahallede en iyi yemeği kasap Erdal yapar.
En iyi yemeği kasap Erdal mı yapar?
He.
Bakacağız şimdi. Hep beraber sonra tadına bakarız.
He, hadi. Hadi afiyet olsun.
Eray Ustacığım, tamam mıdır aldıklarımız? Ne aldık şimdi?
Malzemelerimiz hazır.
Neler var malzemenin içinde?
Domatesimiz var, biberimiz var, al biberimiz, yeşil biberimiz, sarımsak, maydanoz ve soğan kebabı için özel seçilmiş küçük soğanlarımızı da aldık.
Soğan kebabı her zaman olmuyor değil mi?
Yazın çok iyi olmaz, kışın daha iyi olur soğan kebabı. Yazın da patlıcan kebabı yenir yerine.
Yani şimdi biz soğan kebabı mı yiyeceğiz?
Evet.
O zaman ustam çal. Bu soğan kebabı için. Oh! Oh! Hadi bakalım. Hızlı hızlı gidelim birlikte.
Lahmacunlarımız pişti. Mis gibi kokuyor. İnsan bunun kokusuna doyamıyor. Şimdi önce bir limonumuzu hemen üzerine sıkalım. Şöyle bir güzel limonumuzu sıktık. Bir katlama böyle, bir katlama şöyle. Antepliler lahmacunu böyle yer. Şimdi bir tadına bakalım. Ben de yıldız vereceğim. Söyleyecek bir şey bulamıyorum. Antep'te muhteşem üçlüyü görürseniz, eğer kasap, fırın ve bakkal yan yanaysa lahmacun da yaptırabilirsiniz. Eğer ben gurme olsaydım ki az buçuk gurmeyimdir, bu lahmacuna 5 yıldız üzerinden tam 5 verirdim. Valla biri yer biri bakar, kıyamet bundan kopar. Bu muhteşem lahmacunu bence herkes yemeli. O nedenle kalanları da mahalleliye dağıtıyoruz. Hadi gel hep beraber, gel nasıl oynarım? Eğer Gaziantep'te Şehit Kamil'e yolunuz düşerse muhakkak muhteşem üçlüyü bulun. Kasap, fırın, bakkal size inanılmaz lahmacunlar ve kebaplar yapacaklar. Benden söylemesi, çocukların da karnı doydu, yemeklerini yediler, halaya tutuşlar. Bizden de buradan ayrılmak düştü.
Lokman bizim şehirde.
Lokman bizim şehirde.
Kadir Çöpdemir Antep'e gidersen muhakkak küşleme ye dedi. Küşleme ne abi diye sorduğumdaysa Hüseyin Usta'ya git. Hüseyin Usta sana anlatır dedi. Bir de simit kebabından bahsetti. Ya güldürme abi, simidin kebabı mı olur dedim. Kebabın her çeşidi olur dedi. Hadi biz de kebabın cennetinde Antep'te beraber kebap yapalım. Ustam kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Öncelikle hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Kadir Çöpdemir'in sana çok selamı var.
Hoş geldiniz. Ve aleyküm selam.
Dedi ki Kadir Çöpdemir, dedi ki git küşleme dedim.
Selam getire sağ olsun.
Küşleme nedir ya? Dedi git Hüseyin Usta anlatır sana. Nedir ustam bu küşleme nedir ya?
Küşleme bir etin ismidir.
Evet.
Yani koyunda bulunan bir parça etin ismidir. Ama önemli bir yeridir. İşte size gösterdiğim gibi şu kısımdan olur.
Şu.
Evet.
Şurası mı şimdi etin?
Evet.
Bu ayrı bağımsız.
Hayır, buradan bıçakla açacaksın bunu.
Açacaksın, evet.
Şöyle açtığın zaman hemen şu şekilde
Evet.
İşte çıktı.
Bu küşleme.
Evet.
Bu her koyunda ne kadar bulunur?
İki parça olur her koyunda.
Maksimum.
250 gram şeklinde iki parça gelir.
Ya burası koyunun pırlantası mı?
Aynen öyle, mücevheri.
Mücevheri değil mi? Bu en değerli, en kısmı şeyi.
Mücevheri. Yumuşak.
Yumuşak. Baksana zaten dokunuyorsun maşallah. Yumuşacık.
Evet.
Oo. Peki.
Bu toklu dediğimiz etli.
Nasıl oluyor toklu?
Toklu genç yani erkek toklular şöyle söyleyeyim, yaşlanmamış.
Yaşlanmamış.
Evet. Genç toklu yani genç işte bir senelik.
Bir senelik koyun eti bu değil mi?
Henüz bir senelik. Evet.
Böyle şimdi buradan neler çıkartıyorsunuz peki ustam?
Şimdi şu bölgesinden kuşbaşı yaparız. But dediğimiz.
But.
Evet. Arka but dediğimiz.
Evet.
Ön koldan beyran
Beyran yapıyoruz oradan.
yapılır. Evet, ön koldan.
O da Antep'in çok meşhur yemeği.
Evet, evet. Beyranlar yapılır.
Evet.
Şu boyun etiyle beraber beyran yapılır. Bu döş kısmından simit kebabı, diğer kebaplar patlıcan kebabı, Ali nazik, soğan kebabı. Bu kebaplar bu döş kısmından olur.
Ya ustam ben Kadir Bey'e dedim ki, Kadir Çöpdemir'e, ya dedim simitin kebabı mı olur Allah aşkına? Ne simit kebabı? Fakir fukara kebabı mı? Nedir bu simit kebabı?
Simit kebabı simitten alıyor. Aslında ismini bildiğimiz bu burgul. Aslında Gaziantep'te biz ufak çekilmiş.
Evet.
Burgulun, yani burgul iri çekilmiştir.
Evet.
Simit biz küçük çekildiği için biraz ince çiğ köftelik.
Ha, ben de sandım ki simitten yapıyorsunuz ustam ya.
Evet. Evet, o simitten alır.
Ha, o simitten alıyor yani etini.
Şimdi evet.
Buradan mı çıkıyor simit şimdi?
Tabii çok, evet, bu döş kısmından olur.
Evet.
İçerisine simit dediğimiz bu işte burguldan bir miktar karıştırılır.
Evet.
İşte onun baharatları var.
Evet.
İçerisinde al biber, maydanoz, soğan, sarımsak. Bunlarla beraber çekildi. Size evet.
Çekelim. Şuraya gösterelim ustam.
Evet. İşte simit kebabımız.
Bunlar mı şu simit?
Evet, bu simit kebabımız.
Evet. İşte bak. Simit kebabı ama öyle simit kadar ucuz değil.
Evet.
Şunun kıymasıyla, içeceğiyle, yiyeceğiyle, içine giren her şeyle beraber şu simit kebabı içindekileriyle beraber aşağı yukarı 60 lira falan değil mi kilosu bunun?
Evet, öyle.
Ya buradan çıkıyorsa pahalıdır yani ama yine de adı simit kebabı.
Tabii tabii. <laughs>
Sadece adı simit. Kendisi biraz pahalı.
Kebap olduğunca bağlı olur tabii.
Kebap olunca pahalı oluyor tabii.
<laughs> Bağlı olur.
Ustam valla bizim ağzımızın suyu akmaya başladı. Bakalım gerçekten Kadir abinin dediği kadar var mı küşleme?
İnşallah, inşallah Kadir abi zaten.
Şu küşlemeyle simiti ben çok merak ediyorum. Hani bir sürü kebap yedik, sadesi, acılısı, işte başka illerin ismiyle olanı ama simit kebabını ben yeni duyuyorum.
Ama Gaziantep ya illerimiz çok güzel yapıyor ama Gaziantep'te et çok önemsenir.
Bakalım. Zaten
Gaziantep'li eti çok iyi bilir.
ya Gaziantep'li zaten Gaziantep dediğin yemektir. Yemeğin başkenti. Burası gastronominin ana vatanı.
Evet.
Yani et diyorsan, yemek diyorsan Antep'e geleceksin.
Evet. Gaziantep'li gurme gibidir.
Aynen.
Ağzı laboratuvar gibidir. Yani aldım mı ağzına şöyle evet.
Yer öğütür mü diyorsun? <laughs>
<laughs>
Ustam valla ben ne yiyeceğimi şaşırdım. Yani bu Antep yemek konusunda aşmış. Şimdi şuraya bak. Şu lahmacunun kokusuna bak ustam. Bu nasıl bir lahmacundur? Bu ne lahmacun?
Bu Antep fındık lahmacun.
<laughs> Ustam fındığı olur mu bu? Böyle fındık mı olur ya? Bu bildiğin lahmacun, kocaman lahmacun ustam ya.
Yani nasıl fındık bu? Ne bir sokum abi o.
<laughs> Böyle bir sokumluk mu olur maşallah ya. Şuraya bak ya vallahi bu fındık lahmacunmuş. Antep'in fındık lahmacunu bakın. Bu fındıksa büyüğünü düşünmek istemiyorum zaten. Ben bir lahmacun tadına bakacağım.
Lahmacun yenir. Heh, lahmacun.
Ben artık kendimden geçeceğim.
Heh, sen bir lahmacun tadına bak.
Limon mu sıkılır Berat Ustam?
Heh.
O zaman limon sıkalım Berat Ustam. Pardon. Şöyle sıktık limonu. Oo. Sen de yiyecek misin? Ha? Sen niye yemiyorsun?
Demin yedi önemli yemek.
Demin mi yedin? Usta bu nedir ya? Bu lahmacun değil ya. Bu bence bu kebap. Siz bunu ekmeğin üzerine sürmüşsünüz ya. Oh oh oh. Programa başlarken çok özür dilerim. Çok yemeyeceğim demiştim ama Antep için geçerli değil. Antep'ten sonra çok yemeyeceğim. Çünkü yemesem ağlarım. Şu an bunları yemesem ağlarım ustam.
Ya şimdi biz sizi yoğun bakım almadan göndermeyeceğiz bugün. Yani siz bugün yoğun bakımdasınız.
Bugün yoğun bakımım zaten. Şu an bugün yoğun bakımlı mı oldum?
Bugün yoğun bakımdasınız.
Oh oh.
Şimdi sonra kuşbaşı yenir.
Kuşbaşı.
Evet.
Ben öyle kibar değilim.
Bir tadına. Evet.
Atamam ustam böyle şeye.
Kibarlık ya.
Baba suya baba.
Yemekte kibarlık olmaz ha.
Ya şunun etin suyunu atıyorum.
Evet.
Oh. Oh.
Ya benim de canım istettin ya.
Oh. Ya ya usta ya. Hı.
Böyle
Berat usta yiyecek misin sen de bir tane? Al.
<laughs>
Al aç ağzını, kamyon geliyor. Hop. Hop aha.
Allah'ını sevdim.
Vay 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 vay. Kadir Çöpdemir abicim. Kadir abicim. Bu simit kebabı da senin için bak. Hani fakir fukara kebabı diye geyik yapmıştık ya. Aslında bu kebap çok lezzetli bir kebap. Oh. Oh. Berat'cığım yer misin sen de? Yemeyecek misin? <laughs> Bak sen yeme. Aa. Ya şimdi ama beni etlerimle yalnız bırak usta. Ben şu an ete doymak istiyorum. Ustam bu nasıl bir ettir?
Şu. Tamam. Al, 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 al.
Hah. Şu suyunu bir bırakayım ben.
Suyunu, heh. Suyunu şöyle bir göstersin. Bu etin kendi tadıdır. İçerisinde sadece tuz vardır.
Tuz var sadece değil mi? Başka baharat yok.
Evet.
Mesela bak bunda baharat var.
Evet.
Antep başka böyle acı var.
Evet.
Pul biber var.
Zebzesi var içerisinde.
Ama evet ama
Ama şu küşleme sade.
bunu
Tabii küşlemeyi burada genellikle karışık isteyen de olur. Bu soslu bir küşleme.
bu küşleme soslu mu?
Evet, o soslu. Bu sadesi, acısızı.
Bu sade.
Bu soslu olanı.
Hı hı. Bu
İçerisinde hisot var.
Et tek başına.
Bir anlam ifade etmez değil mi ustam?
Evet. Yani salatası olmalı. Hazmi daha kolay olur.
Bu mükemmel lezzet. Bak bunu çok iyi tamamlıyor.
Evet.
Şu ikisi var ya, efsane. Şimdi sevgili seyirciler, Antep'e geldiniz. Küşleme yiyorsanız mutlaka yanında bu harika salatadan da yiyeceksiniz. Bakın kaşık salata. Mükemmel bir salata ama çok izninizle aslında yemeyecektim ama hani canı çekenler olabilir ama şu küşleme var ya. Efendim bugün Antep'teki 3. günümüz. Yine çok yorulduk ama Antep'i gezmeye devam. Yediğimiz içtiğimiz bizim olsun, izledikleriniz ise sizin olsun. Yarın yine sizi mükemmel lezzetler bekliyor.